Merhaba arkadaşlar, Kız Babası'na tekrar hoş geldiniz. Bugün yine bir tamirat tadilattayız. Ama tabii bu sefer biz yapmayacağız. Yapamıyoruz çünkü. Gel Mustafa, yaklaş. Emektarımızın gördüğünüz gibi pabuçları eskimiş. Şuralara yırtılmış artık. Buraları kalkmış. Şimdi normalde biz bunu tek değiştirmeyi düşünüyorduk. Şuraları göster Mustafa. Şuralardan arkadaşlar, bizim buralarda pıtrak denen bir şey var. Bakın şu tiken. Şu tiken buradan girdiğinde lastiği patlatıyor ve bahçede kalıyoruz. Hatta 2 gün önce gene bahçede kaldım. Doğum günümde bahçede kaldım. Lastiğin ön tekerleği patladı. Burası normalde biraz daha iyiydi. Diğerine göre biraz daha sağlam. Ama sonuçta bakın bu da buralardan mesela yırtılmaya başlamış. Şuralardan bak yırtılmaya başlamış. Artık bunu ya yedek olarak alıp koyacağız ya da alabilirsek takacağız. Bunlar Massey lastiği olarak geçiyor. 12-4-28 diye adlandırılıyor. Bunların iki tane yenisini almayı düşündük arkadaşlar. 30 bin lira civarında iki tanesi. Önlerimiz de eskidi. Şu yarıkları görüyorsunuz bak şuraları. Diş kalmadı. Bunlar da aynı o pıtraktan patladığı için artık verim alamaz olduk. Şu anda hatta şu tekerlek patlak şu anda. Bunu hava bastık. Havayla duruyor. 10 günde falan tekrar iniyor. Şimdi bunların yerine biz iki arka ön komple yeni almaya kalksak şu anda aşağı yukarı 35-40 bin lira civarında arkadaşlar. Biz de ne yaptık? Motoru ağır bir yükte kullanmadığımız için, hani ovada büyük çift sürmediğimiz için bahçede sadece git gel de kullanıyoruz. Zeytinle gider gelirken kullandığımız için kaplama lastiğe gittik. Bakın şu şekilde normal ön lastiği, bu eskimişini sıyırıyorlar. Bu şekilde yeni dişli, bu şekilde kaplama yapıyorlar. Bunlar önlerimiz. Bunlar da arkalar arkadaşlar. Aynı şekilde 12-4-28 dişlerini görüyorsunuz. 2 yılda garanti verdi arkadaş. Ben hatta kartını da verdi. Kartını da açacağım, şeye koyacağım. Takılırken devam ederiz. Evet, lastikleri sökmeye başladık arkadaşlar. Traktörünki biraz zor sökülüyor lastikler. Dış kısmı koyu verdi.
Burası asfalt yol kenarı olduğu için arkadaşlar biraz gürültülü olacak bu video. Biraz ses, dışarıda ses çok fazla. Ön lastik de hem patlaktı. Bakalım. Delik varsa hemen onun tamiratını yaptıracağız.
Ya o iniyordu. Bir bakalım patlak mı değil mi? Büyük ihtimal patlak olması lazım ama.
Ne kadar zamanda iniyor?
10 günde falan iniyor. Durduk yerde. Evet, küçük bir delik tespit ettik. Tamirat yapılacak. Önleri bitirdik. Şimdi arka lastiğe başladık. Bunlar üstünde değişiyor. Üstünde sökülüp üstünde takılacak arkalar. Bunlar önlere göre tabi biraz daha zor olacak.
Biraz önce burada şu makinenin otomatik yaptığını şimdi orada tabii kendi elle yapıyor. Biraz daha zor tabii. Bir de şunu paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben lastikleri daha uygun olsun diye kendim kaplama aldım. Aydın'daki arkadaş firma Yusuf Kuğu, Mustafa Kuğu kardeşler. Şu şekilde Tuğra lastik. İki arka, iki ön lastik. Toplamda hani 35-40 bin lira civarında. Biz bunu kaplama olarak aldığımız için şu an biz 13 bin liraya aldık arkadaşlar. 10 bin liraya arka lastikleri, 3 bin liraya da ön lastikleri aldık. Tabii şimdi şöyle bir şey var. Yani büyük çift süren, böyle ağır iş yapan motorlarda bir kaplama lastikler tavsiye edilmez. Ama biz sadece bahçe git gelde kullanıyoruz bunu. Ağır bir işimiz olmadığı için kaplama kendimiz böyle uygun gördük. Ha, bazıları ne gerek var diyebilir. Ama biz bu şekilde hani kendimiz daha uygun gördük bu şekilde. Bakalım inşallah kazasız belasız bu şekilde kullanırız. Şimdi arkaları değiştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Şu an bir tanesini çıkardık. Diğerini takacağız. Yeni takacağız. Evet arkadaşlar, aşağıda çok gürültü olduğu için videonun bitirmesini eve bıraktım. Şu an gördüğünüz gibi önleri ve arkaları komple yeniledik. Dediğim gibi yani orijinal 4 lastiği de orijinal alırsanız 35-40 bin lira. Biz bunların 4'ünü 13 bin liraya aldık. 1500 lira takma parası verdik. 14.5'a geldi. Arka lastiklerin bir tanesi iyi durumdaydı. Onu şu an satıverecek arkadaş, lastikçi arkadaş. O da 2,5-3 lira civarında dedi. O da 3 liraya falan satarsak yani aşağı yukarı bize 11,5 liraya gelmiş olacak lastiklerin hepsi. Bizim mantıklı geldi. Bilmiyorum artık size belki mantıklı gelir, belki mantıklı gelmez. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.